Kıymetli öğretmen arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği Dersi öğretim programının üçüncü sunusuyla tanıtımımıza devam ediyoruz. Ben Profesör Doktor Ahmet Tekbıyık, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fen Bilgisi Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Üçüncü sunumumuzda Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği Dersi öğretim programında beceriler ve organizasyon yapısı üzerinde durmaya çalışacağız. Sunu içeriğimize baktığımızda öğretim programında ele alınan beceriler ve öğretim programının programındaki ünitelerin organizasyon yapısını görebiliriz. Önceki sunularda aslında Fen Bilimleri Dersi öğretim programının vizyonuyla Çevre Eğitim ve İklim Değişikliği Dersi öğretim programının vizyonu arasındaki benzerliğe dikkat çekmiştik. Burada da beceriler bağlamında da bu benzerliği görebiliriz. Ancak beceriler noktasında özellikle yaşam becerilerinde Çevre Eğitim ve İklim Değişikliği Dersi öğretim programının nasıl farklılaştığını da birlikte görmeye çalışalım. Çevre Eğitim İklim Değişikliği Dersi öğretim programında Türkiye Yeterlilikler çerçevesinde yer alan sekiz anahtar yetkinliğin yanı sıra bu yetkinliklere ilişkin bilgi, beceri ve tutum boyutları dikkate alınarak bilimsel süreç becerisi ile yaşam becerilerinin geliştirilmesi hedeflenmiştir. Yine öğretim programımızın özel amaçları içerisinde aslında bilimsel süreç becerileri ve yaşam becerilerinin kullanılmasının amaçlandığı belirtilmektedir. Dolayısıyla biz burada bahsedeceğimiz becerileri geliştirirken bunu kullanmak suretiyle özellikle kazanımlar içerisinde işletmek suretiyle e, geliştirilebileceğini söyleyebiliriz. Bilimsel süreç becerilerine baktığımızda bu alan bilim insanlarının çalışmaları sırasında kullandıkları gözlem, ölçme, sınıflama, verileri kaydetme, hipotez kurma, verileri kullanma ve model oluşturma, değişkenleri değiştirme ve kontrol etme, deney yapma gibi becerileri kapsamaktadır. Bunların detaylarını birazdan tekrar ele alalım. Yine yaşam becerilerine baktığımızda bu alan bilimsel bilgiye ulaşılması ve bilimsel bilginin kullanılmasına ilişkin analitik düşünme, problem çözme, karar verme, yaratıcı düşünme, iletişim, takım çalışması, sosyal farkındalık, çevresel farkındalık, küresel farkındalık, sağlıklı yaşam, planlama ve organizasyon, etkin katılım, dışa dönüklük, açık fikirlik ve empati gibi temel yaşam becerilerini kapsadığını görebiliriz.
Bilimsel süreç becerileri esasen bilim insanlarının bilimsel bilgiyi üretme sürecinde ihtiyaç duydukları becerilerdir değerli arkadaşlar. Bunları e, yine Fen Bilimleri Dersi öğretim programından ve önceki deneyimlerinizden de hatırlayabilirsiniz. Burada da yine Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği Dersi öğretim programında bilimsel süreç becerilerini e, ön plana çıktığını görüyoruz. Şimdi biz genellikle bilimsel süreç becerilerini iki grupta ele alırız. Temel bilimsel süreç becerileri ve birleştirilmiş ya da bütünleştirilmiş bilimsel süreç becerileri şeklinde sınıflandırıyoruz. Temel bilimsel süreç becerileri özellikle bilimsel bilginin elde edilmesinde ihtiyaç duyulan temel beceriler. Mesela bir olayın gözlenmesiyle gözlem becerisi, iki farklı durumun karşılaştırılması ve benzerlik ve farklılıkların ortaya konulmasında karşılaştırma becerisi, sınıflama becerisi ki özellikle kavramsal e, bilgilerin yapılandırılmasında, kavramların oluşturulmasında sıklıkla kullandığımız bir beceri. Çıkarım yapma becerisi, bir takım bilgilerden çıkarım elde etme. Tahminde bulunma, iletişim ve ölçme becerisi temel bilimsel süreç becerilerimiz. Ölçme becerisi de yine e, bilim insanlarının e, ihtiyaç duyduğu temel becerilerden ölçme araçlarını kullanma, uygun birimle ifade etme e, gibi detaylandırabiliriz bunda. Birleştirilmiş ya da bütünleştirilmiş bilimsel süreç becerilerinde ise ilk sırada değişkenleri belirleme ve kontrol etme karşımıza çıkıyor. Bir e, hipotez ortaya koyduğumuzda mutlaka o hipotezin içerisinde değişkenler vardır. Bu değişkenlerin bazıları bağımlı değişkendir, bazıları bağımsız değişken, bazıları da e, bağımlı ve bağımsız değişkenin birbirini etkileme durumunda sadece e, bağımsız değişkenin bağımlı değişken üzerindeki etkisini ortaya koyarken kontrol altında tutacağımız kontrol değişkeni olarak ifade edilebilir. İşte bu değişkenleri belirleme, yani bunların neler olduğunu ortaya koyma ve bunları birini diğerine göre kontrol ederek e, birinin diğeri üzerindeki etkisini e, test etme noktasında kontrol etme becerisine ihtiyaç duyarız. Hipotez belirleme ve bu hipotezi test etme yine bütünleştirilmiş becerilerden. Veri toplama ki e, bir deney yapıyorsak e, ya da e, deneyin haricinde betimsel bir çalışma bile olsa öğrencinin e, bir olayı gözlemleyip gözlemlerini not etme, bunları veri olarak kaydetme şeklinde e, bir çalışma yapıyorsa veri toplama ve bu verileri yorumlama becerisine ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. Deney yapma daha bütüncül bir beceridir. İçerisinde hipotezi de barındırır, değişkenleri de barındırır, veriyi de barındırır ve temel becerilerin birçoğunu yine kapsar deney yapma becerisi. Ve model oluşturma becerisi bazen olayları, olguları açıklamak için modellerden yararlanabiliriz. Bu modeller bazen üç boyutlu modeller olabilir, bazen de şematik modeller olarak karşımıza çıkabilir. Mesela karbon döngüsü, su döngüsünü şematize etmek, şematik olarak göstermek bir model oluşturma becerisine karşılık gelebilir.
Diğer becerilerimize baktığımızda değerli arkadaşlar, bilişsel ve sosyal duygusal beceriler olarak da bunları iki gruba ayırabiliriz. Ki dikkat ederseniz az önce biz bunları birleştirip yaşam becerisi olarak ele almıştık. Bazı kaynaklarda yirmi birinci yüzyıl becerisi olarak da belirtildiği olur yaşam becerilerinin. Yaşam becerileri içerisinde bilişsel beceriler başlığı altında analitik düşünme, ki bunu eleştirel düşünmeyle de ilişkilendirebiliriz. Çünkü eleştirel düşünmenin ikinci basamağında analiz etme vardır. E, problem çözme, e, bir problem durumunu ele alıp bu problem durumunu e, anlama, e, analiz etme, e, bu problemi çözme ve yansıtma e, boyutlarını düşünebiliriz. Yine karar verme en temel yaşam becerilerimizden bir tanesi. Ee, özellikle kazanımlarımız içerisinde öğrencileri ikilemlerle karşı karşıya bırakıp e, bir karar e, vermelerini ve bu kararı verirken de e, olumlu olumsuz yanlarını, yani verdikleri kararın e, olumlu yanlarının yanı sıra olumsuz yanlarında olduğunu farkına varmalarını bekleriz. E, olumlu ve olumsuz yanlarını ne kadar çok e, dikkate alabilirlerse o kadar yüksek düzeyli bir karar verme becerisine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yine yaratıcı düşünme becerisi e, yaşa, yaşam becerilerimizden e, bir tanesi, e, öğretim programımızda önemsediğimiz becerilerden e, başkasının düşünemediğini düşünme, başkasının göremediğini görme, e, özgün düşünme, esnek düşünme ve akıcı düşünme şeklinde de e, boyutlarını ifade edebiliriz. Özellikle proje tasarımı ile ilgili öğrencilerin proje hazırlamalarını istediğimiz, bir probleme çözüm yolu üretmelerini istediğimiz kazanımlarda sıklıkla işletilebilecek bir beceri. İletişim becerisi, sağlıklı iletişim kurma ve takım çalışması, yani işbirliği içerisinde çalışma, bu işbirliğini sürdürme, grup içerisinde sorumlulukları paylaşma ve bunu gerçekleştirme de yine bilişsel becerilerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Burada az önce ifade ettiğim gibi Fen Bilimleri Dersi öğretim programında da bir takım beceriler var demiştik. Ama orada yaşam becerilerinin altında biraz sonra sıralayacağımız bu sosyal duygusal becerileri çok fazla göremeyiz. Ee, özellikle çevre eğitimi iklim değişikliği dersi öğretim programına özgü e, beceri tanımlamaları olduğunu söyleyebiliriz bunların. Bunlar içerisinde sosyal farkındalık, çevresel farkındalık ve küresel farkındalık. Tamamen duysal ve sosyal boyutu olan beceriler. Ee, örneklendirdiğim zaman biraz sonra daha iyi anlayacağız. Sağlıklı yaşam, yine bir sosyal duygusal beceri. Planlama ve organizasyon, etkin katılım, sürecin içerisinde bulunma, dışa dönüklük ve açık fikirlilik ve bir de empati burada en kritik beceriler olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Programda yer alan becerileri mutlaka kazanımlar üzerinden somut bir şekilde işletmemiz gerekiyor.
E, çünkü çoğunlukla öğretim programlarında beceri tanımlamaları yapılır ama bunlar uygulamaya dönüştürüldüğünde kazanımlar içerisinde bazen silinip kaybolup e, gidebiliyor uygulama süreçlerinde. E, bizim mutlak suretle e, kazanımlarda bu becerileri aramamız, öğrencilerin kullanmalarını, öğrencilerin bu becerileri uygulamalarını sağlamamız gerekiyor. Ben sizler için şöyle bir hazırlık yaptım. Bazı kazanımlarla bazı becerileri bu tabloda eşleştirmeye çalıştım. Örnek olması açısından hemen hemen bütün kazanımlarımız, yani öğretim programındaki tüm kazanımlar bu şekilde becerilerle rahatlıkla eşleştirilebilir değerli arkadaşlar. Mesela bir nokta iki kazanımımız insan ve doğa arasındaki etkileşimin olumlu ve olumsuz yönlerini tartışır kazanımı. Yaşam becerisi olarak özellikle e, insan doğa arasındaki etkileşimin e, boyutlarını olumlu olumsuz yönleriyle e, tartışması için öğrencinin eleştirel düşünme becerisine sahip olması gerekir ve mutlaka çevresel farkındalığının da olması gerekir. Dolayısıyla bu kazanımı e, yürüten bir öğretmen bu becerileri rahatlıkla işletebilir. Bilimsel süreç becerisi olarak da çıkarım becerisi e, burada göze çarpıyor. Yine iki nokta iki e, kazanımı, her üniteden bir kazanım almaya çalıştım. Yeryüzündeki doğal kaynakları yaptığı araştırma sonuçlarına dayanarak gruplandırır. Dikkat ederseniz gruplandırma olduğu için aklıma hemen bilimsel süreç becerisinden gözlem ve sınıflama geliyor. Çünkü gruplandırma yapabilmem için önce kaynakları gözlemlemem lazım. Sonra sınıflama yapmam lazım. Sonra bu gruplandırmaların isimlendirilmesi ya da kavramsallaştırılması sürecinde çıkarım da karşımıza çıkıyor. Küresel farkındalık yine yeryüzündeki doğal kaynaklar dediği için çok boyutlu olarak düşünmem ve küresel ölçekte bunu dikkate almam gerekiyor arkadaşlar. üç nokta altı kazanımı çevre kirliliğine bağlı olarak ortaya çıkan sorunları ve bu sorunların insan hayatı üzerindeki etkilerini açıklar şeklinde ifade edilmiş. E, dikkat ederseniz sosyal farkındalık burada, açık fikirlik ve empati sosyal duygusal beceriler içerisinde e, yer alıyor. Özellikle empatiyi burada e, biraz daha fazla vurgulamakta e, fayda var. E, empati becerisini işlettiği zaman öğrenci e, problemi, özellikle çevre kirliliğine bağlı olarak ortaya çıkan sorunları e, hissetmiş oluyor. Çıkarım yapma becerisini de yine görebiliriz. dört nokta bir kazanımı sera gazlarının artışına neden olan olayları sorgular. Analitik eleştirel düşünme, çevresel farkındalık ve küresel farkındalık yaşam becerileri rahatlıkla burada işletilebilir beceriler. E, gözlem, karşılaştırma, sınıflama, çıkarım e, ve değişkenleri belirleme gibi bilimsel süreç becerilerini de e, burada e, ifade e, edebiliriz değerli arkadaşlar. Diğer e, becerileri de e, yansıda görüyorsunuz. E, Detaylı bir şekilde e, oradan gözlemleme şansımız e, var. E, dediğim gibi her kazanım için rahatlıkla yaşam becerileri ve bilimsel süreç becerilerini bu şekilde gruplandırabiliriz. Şimdi e, biraz da öğretim programımızın organizasyon yapısından sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü bu sunumumuz iki ana bölümden oluşuyordu. Ee, özellikle beceri boyutunu ele aldık. Bir de organizasyon yapısına bakalım. Ee, Çevre Eğitim ve İklim Değişikliği Dersi Öğretim Programı altı üniteden e, meydana geliyor. Bu ünitelerin isimlerine baktığımızda insan ve doğa, döngüsel doğa, çevre sorunları, küresel iklim değişikliği, iklim değişikliği ve Türkiye, sürdürülebilir kalkınma ve çevre dostu teknolojiler şeklinde isimlendirildiğini görebilirsiniz. Kazanım sayılarına baktığımızda ise dört ila sekiz arasında kazanımla bu üniteler oluşturulmuş. En fazla sekiz kazanımı olan altıncı ünite karşımıza çıkıyor. En sağdaki sütunda da yine ayrılan sürelerin yüzdeliklerini görme şansımız var. Bunların tabii öğretmenlerimiz için öneri niteliği, tavsiye niteliğinde olduğunu mutlaka söylememiz gerekiyor. Elbette konunun, kazanımın ya da kapsamın büyüklüğüne göre bu ayrılan ders saatlerinde öğretmenlerimiz esnek bir şekilde kendi uygulamalarını geliştirebilirler. Şimdi altı üniteyi biz sıraladık ama bu altı ünitenin mutlaka birbiriyle bağlantılı, ilişkili olmasını da bekleriz. Çünkü e, öğretim programları e, başlangıcı ve bitişiyle birlikte e, öğrencileri belli bir noktadan alıp belli bir konuma ulaştırmayı daima hedefler. Çevre eğitim ve iklim değişikliği dersi öğretim programı da tam olarak bunu hedefliyor. Şimdi birinci ünite insan ve doğa ünitesi. Burada aslında biz şunu görmesini istiyoruz öğrencilerimizin. Doğa hassas bir dengeye sahiptir. İnsan bu dengenin bir parçasıdır. Yani bu ünite içerisindeki kazanımlarımızı gerçekleştirdiğimizde öğrencinin sahip olmasını istediğimiz ana e, ana fikir e, ya da tema da diyebilirsiniz buna. E, tam olarak burası. İnsan bu doğal dengenin bir parçası, yani bu doğanın bir unsuru. Dolayısıyla birinci ünitede insanı tanıyor. İkinci ünitede döngüsel doğa ünitemiz. Doğadaki madde ve enerji akışı, enerji akış halindedir ve bu akışın doğal yaşam ile canlılar üzerindeki etkileri vardır. Ha, dolayısıyla döngüsel doğada doğanın e, kendi içerisinde bir akışı bulunduğu, e, bir dengesinin e, bulunduğu ve bunun da canlılar üzerinde etkileri olduğunu gö- görmesini istiyoruz. Dolayısıyla ikinci ünitemiz aslında insandan doğaya geçişi temsil ediyor. Yani birinci ünitede de elbette doğadan bahsediyoruz ama ikinci ünite doğanın işleyişini kazandırmaya çalışıyor.
Üçüncü ünite biraz daha artık insan ve doğa etkileşiminin ortaya çıkardığı çevre sorunlarına odaklanıyor. Yani sorunlara doğru bir geçiş söz konusu. İnsanın ihtiyaçlarının karşılanması için üretim ve tüketim dengesi kurulmalıdır. Denge kurulmazsa çevre sorunları ortaya çıkar. İşte bunlar insan ve doğa arasındaki etkileşimin ortaya koyduğu sorunlar. Dolayısıyla insan, doğa ve sorunlar şeklinde ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Dördüncü ünite küresel iklim değişikliği. Beşinci ünite ise e, Türkiye'nin iklim değişikliği ile e, etkileşimini e, ifade eden ünitelerimiz. E, burada da bu sorunlar e, iklim değişikliği bağlamında önce küresel sonra da ulusal bağlamda ele alınıyor. Yine üç, dört ve beşinci ünitelerin bu e, sorunlara odaklandığını söyleyebiliriz. Altıncı ünite ise değerli arkadaşlar küresel iklim değişikliği ile mücadele etmek ve dünyayı sürdürülebilir e, kılmak, sürdürülebilir kalkınma ile sağlanabilir. Yani bu ana temayı kazandırmaya çalışıyor. Dolayısıyla sorunları ele aldıktan sonra aslında sorunların çözümünün sürdürülebilir kalkınmada yattığını detaylı bir şekilde sekiz kazanımla birlikte öğrencilerimize kazandırmaya çalışıyoruz. Başlaması ve bitmesi demek, yani bu altı ünitenin birinci üniteden altıncı üniteye kadar başlangıcı ve bitişi arasındaki sürede biz insanı, doğayı tanısın, sonra sorunları algılasın ve çözüm yollarını keşfetsin istiyoruz öğrencilerimizin iki yarı yıllık bu ders süresince. Son olarak ünite içerisindeki yapıdan da birkaç cümleyle bahsedip sunumu tamamlayacağım değerli arkadaşlar. Her ünitede biz öğrencilerimizin gözlem yapmasını, yani doğada gözlem yapmasını, olayları gözlemlemesini, örnek olaylar üzerinden değerlendirmeler yapmasını istiyoruz. Araştırmalar yapmasını istiyoruz ve farkındalık geliştirmesini istiyoruz. Bunlar insan doğa etkileşimi olabilir, çevre sorunlarıyla ilgili farkındalık olabilir, küresel iklim değişikliği ile ilgili farkındalıklar olabilir. Hepsi olabilir. Ee, ve sorunları hissetsin. Yani sorunlarda e, bir duysal derinlik oluştursun, yaşasın, hissetsin istiyoruz sorunları. Ve genellikle her ünitenin son kazanımları e, bir e, problem çözme, bir proje tasarlama üzerine e, odaklanıyor. Yani tanıyor, e, sorunları algılıyor, sorunları ortaya koyuyor, gözlem yapıyor, inceliyor ve bir e, proje çalışmasıyla e, kendi çözümünü de ortaya koymaya e, çalışıyor e, diyebiliriz. E, ünite organizasyonumuzu kısaca bu şekilde özetleyebiliriz e, değerli arkadaşlar. Ben e, katılımınız e, ve sabırla takip ettiğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. E, derslerde e, kolaylıklar diliyorum e, bütün arkadaşlara.